Bir varmış, bir yokmuş. Masal seven çokmuş. Orman dolu kereste, dökülür tane tane. Kim ne derse desin, benim masalım bir tane. Ülkenin birinde Of Of adında güzeller güzeli bir prenses yaşarmış. Tabii ki doğduğunda adını Of Of koymamışlar. Prenses büyüdükçe o kadar çok of demeye başlamış ki herkes ona Of of prenses demiş. Adı da öyle kalmış. Prenses sürekli söylenir, her şeyden çok çabuk sıkılır, hemen oflar puflarmış. Kral kızını mutsuz gördükçe çok üzülürmüş. Kızının mutlu olması için elinden geleni yaparmış. Fakat ne yaparsa yapsın kızının mutlu olmasını sağlayamazmış. Prenses güldüğünde bile hemen arkasından "Of ne çok güldüm" dermiş. Her şeye söylenir, gülen yüzü hemen asılırmış. Günlerden bir gün bir avcı saraya rengarenk tüyleri olan çok güzel bir papağan getirmiş. Kral papağanı görünce hayran kalmış. Kral bir kese altın verip avcıdan papağanı satın almış. Papağanın kafesini odasına götürmüş. Kral günlerce papağanı konuşturmaya uğraşmış. Ama papağan hiç konuşmuyormuş. Kral sonunda bu uğraşından vazgeçmiş. Çünkü papağanın güzelliği de seyretmeye değermiş. Bir gece kral yatağına uzanmış. Tam uyumak üzereyken bir ses duymuş. "Kralım, kralım." Kral hemen yatağında oturmuş. Lambayı yakıp şaşkınlık içinde etrafına bakınmış. Odada hiç kimse yokmuş. Sesi tekrar duymuş. "Kralım, benim, papağan, ben konuşuyorum," demiş. Kral hayretle papağana bakmış. "Demek konuşan sensin. Konuşmayı biliyordun da niçin benimle hiç konuşmadın?" diye sormuş. Papağan, "Konuşmadığımı düşünüp beni serbest bırakacağınızı sandım," diye cevap vermiş. Kral, "Seni hiç serbest bırakır mıyım? Sen hayatım boyunca gördüğüm en güzel kuşsun," demiş. Papağan, "Ne olur beni serbest bırakın. Ben ormanda gönlümce uçmazsam mutlu olamam. Ne olur beni bu kafeste tutmayın," diye yalvarmış. Kral, "Bu hiç mümkün değil. Seni serbest bırakamam. Bu düşünceni unut ve bu kafeste mutlu olmaya çalış," demiş. Papağan çok üzülmüş. Biraz düşünmüş. Derken aklına bir fikir gelmiş.
Krala şöyle bir teklifte bulunmuş. Ben of of prensesi söylenme huyundan kurtarabilirsem beni serbest bırakır mısınız? Kral, eğer bu dediğini başarabilirsen bırakırım seni. Yeter ki kızım mutlu olsun, demiş. Ertesi gün kral prensesin yanına götürmek için papağanın kafesini eline almış. Papağan bir şart koşmuş. Böyle kafeste olmaz. Kaçmayacağıma size söz veriyorum. Beni serbest bırakın. Kral papağanı kafesinden çıkarmış. Birlikte prensesin yanına gitmişler. Kral, sevgili kızım, sana güzel bir hediye getirdim, demiş. Of of prenses babasının omzundaki papağana bakmış. Çok güzelmiş, teşekkür ederim baba, demiş. Aslında prenses babasını üzmemek için hediyesini kabul etmiş. Bir papağanı olduğuna hiç memnun kalmamış. Babası gider gitmez, of, bir papağanım eksikti, diye sızlanmış. Papağan, of deme prensesim, oh de gülümse, demiş. Prenses, sen benim konuşmama karışamazsın. Of da derim, ah da derim, sana ne, diyerek papağana kızmış. Papağan, of dedikçe canın sıkılır prensesim, demiş. Canın sıkılırsa mutlu olamazsın ki. Oh de, oh dedikçe ferahlarsın, mutlu olursun. Prenses, of ya, en son ihtiyacım olan şey bir papağanın öğüdüydü, demiş. Papağan yine aynı sözleri tekrarlamış. Of deme, oh de, gülümse. Prenses, of yine aynı şeyi söyledin, diyerek kızmış. Papağan, of deme, oh de, gülümse prensesim. Of bir şikayet sözcüğüdür. Sürekli her şeyden şikayetçi olmak gibi kötü bir huy edinmişsiniz. Neden şikayet ediyorsunuz? Sahip olduklarınızın kıymetini bilin, şükredin ve oh deyip gülümseyin, demiş. Artık papağan prensesin yanından hiç ayrılmıyormuş. Prenses ne zaman of dese papağan of deme, oh de gülümse diyormuş. Ona sahip olduğu şeylerin kıymetini anlatıyormuş. Prenses yavaş yavaş of demeyi bırakmış. Oflamak için ağzını açtığında papağana fırsat vermemek için oh demeye başlamış. Oh dedikçe de rahatlamış, yüzü gülmeye başlamış. Bir gün bahçede yürürken prensesin ayağı bir taşa takılmış. Prenses yere düşmüş. Of, çok kötü düştüm, diyerek ayağa kalkmış. Papağan, geçmiş olsun prensesim ama oflamayın, demiş. Prenses, sayende oh demeye alıştım. Ama düşünce de öyle denmez ki, demiş. Papağan, unutmayın prensesim, beterin beteri vardır.
Düştünüz ama ayağınız kırılmadı demiş. Prenses ona hak vermiş. Kral kızının söylenme huyundan kurtulmasına seviniyormuş. Bir gün papağan krala, "Kralım, ben sözümü tuttum. Kızınız artık eskisi gibi asık yüzlü, mutsuz bir prenses değil. Siz de sözünüzü tutun, beni serbest bırakın" demiş. Kral papağanın gitmesini istemiyormuş ama sözünü tutması gerekiyormuş. Papağan sevinç içinde saraydan ayrılmış. Sık sık da prensesi görmek için saraya gelmiş. Tabii of demeyi bırakan prensese artık kimse of of prenses dememiş. Ona sadece prensesimiz demişler. Prenses mutlu bir ömür yaşamış. Hepinizi kucaklıyorum minik kalplerim. Abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki hikayemizde buluşalım. Allah'a emanet olun.